İngilizlere demiştir ki, bak bu kaynaklarda geçer yalan konuşmuyoruz. Ya bakın bak. ki İngiltere, ben sizin valiniz olmaya hazırım. Yani bunların uşak olduğu kayıtlarda geçer. The British Agent Mustafa Kamal. Aslında Mustafa ismini istememiş. bir i̇smi Kamal'dır, Kemal değil. Şimon Zivi ilk okumuş. Yahudi olmayan o okulda okuyamaz. Şimdi bir araştırın. Osmanlı'nın sorup da Kemalizmin cevaplamadığı 50 soru. Gidin YouTube'da kaynakları da okuyun bakalım. Bugün Kemalizm, Fethoizm, Apoizm amacı Kürt hakkı, Türk hakkı, Arap hakkı değil, değil. Sizi ebedi cehenneme götürüyorlar. Vallahi billah tella. Üstüne uşak olduğu aşıktırlar. Sizin hem dünyanızı karartıyorlar, hem ebedi hayatınızı. Apoizm Kürt'ün göz yaşına bakmaz diyecek. Kıyamet günde ayettir. 20-30 tane ayet var. Sen oklarına, önderlerine diyeceklerdir ki İçimizi kanadınız dünyadayken, bizi asırdınız. O sadaka diyecek siz aptal mıydınız? Siz yok muydu? Biz hiç kanımıza kullandık. Niye gönderilen elçiye uymadınız? Diyecekler Allah'ım. Peşinden gider insanlar. Getirin o istaloklarımızı ayağımızın dibinde ezelim. Onları boğalım. Öbür tarafta çekişecekler, birbirlerine lanet getirecekler. Siz yok mu diyenler varsa Allah diyor ki bekleyin biz de öbür tarafı beklemekteyiz. Bu dünya bir imtihan dünyası her şey aşikar yüzde yüz olsa imtihan denen bir şey olmaz. Allah dilerse gökte ne yazar? Le ile Muhammed'e Muhammed da yazar. Herkes görür, herkes inanır. İmtihan denen bir şey kalmaz. Bazı şeyler var. Kapı kapatılacak, kapıyı açık bırakılacak. Tam açarsam kopya verirse hoca sınavdayken kitabı aç, soru cevapla. Bu aptallık da imtihan olmaz ki. İmtihan bazı şeyler kapı kapatılır, ardalanır yani. Gözükmez. Sen bu aklı kullanarak Yol yol da böyle diyeceksin gene. Bak Yüce Allah'a yeter ne diyor? Kim sakınırsa biz ona hakla batılı öğretecek bir yol göstereceğiz. Fukan yani. İndireceğiz ona. Yani önce Müslüman olacağız. Çünkü emniyet kemerinizi bağlamadan mümin olursanız, iman ederseniz hepsi boşa gider. Temel bozuk olursa üst yapı da bozuk olur. Emniyet kemerimizi bağlayacağız. Önce kainatın patronunun olmazsa olmaz ilahlığına, Rablığına göndermiş olduğu sarıplu otoritesini kabul edeceğiz Hazreti Muhammed'in. Vefat etmiş etse bile Kur'an korunduğu için selok severliği devam eder. Siz Hazreti Muhammed'e verilen selokluğu kemoya, fetoya, apoya verirseniz kutsiyeti verirsiniz. Allah'ın olmaz olmasına karışırsanız işinize bulunuzu burn sokarsınız ilah durumuna düşersiniz. Maşallah. İşte tek ilah Allah Nebi ve Resulü. Bak Nebi haberci. Siz haberi kimden alıyorsunuz? Hayat haberini Kebo'dan, Feto'dan alıyorsanız sizin peygamberiniz, sevip Hazreti Muhammed o Allah'ın temsilcisi, elçisidir. Allah Kur'an'da diyor ki, ona isyan, bana isyan, ona itaat, bana itaat. Ona tabi olan bana uymuş gibi olur. Ben onu seçtim. Ben olmaz olmaz kriterleri ona çizdim. O size bu dini anlattım Hazreti Muhammed kıyamet günü gelip Allah'a ne diyecek? Furkan 30. ayet. Ve kâlel Resûlü ya Rabbi. Bu elçi, Seroksever gelip kıyamet günü Allah'ın huzuruna diyecek ki inne gerçekten kavm ittehazu haza Kur'an'a mehcura ya Rabbim Allah'a rapor sunacak rapor ümmetin raporunu Allah'a dosya halinde sunacak Allah'ım sen bu Kur'an'ı getirdi bunlar yüz çevirdiler bunlar beni senok sever yedirmediler her bir tanesi bir ilah edindi ben bunlardan davacıyım diyecek Allah. Im. hem şikayetçi olacak hem şefaatçi tabi Allah'a ortak koşan Özellikle günümüzün koşullarında Kemalist, Fetöist, Apoistler o Müslümanlara bakıp çıldıracaklar. Allah'ım diyecekler ayette geçer. Biz hiç koşmak koşanlardan değildik. O müşrikler yalan konuşacaklar. Çünkü niye? Müslümanlara verilen o nimetini de kıskanacaklar. İmleyecekler. Allah diyecek, ellerine diyecek konuş bakalım yalanını çıkar. El konuşacak, insan diyecek ey elim sana ne oluyor? El diyecek ki aciz insan, nankör insan. Beni Allah yarattı. Ben onun kuluyum. Onu ilah kabul ettim. Sen beni yaratmadın ki. Ben senin dünyadayken bile senden habersiz çalışırdım. Benim vücut organlarım. Organlar diyecek ki ey insan ben senden habersiz yüzde elli dinlendim. Ben beni yaratanın bir kulak veririm. Senin hiç, sana hiç kulak bile vermem. İçimizdeki ruh bile bize ait değildir. Allah'ın ayetidir. Bakın hazır adamdan hazır Muhammed'e kadar kıyamete kadar o kadar insan gelmiş gitmiş. İçimizdeki ruhu bile algılayamıyoruz ha. Aciziz. Teslim olun Allah'a. Teslim olmak onu tek ilah ve kabul etmekten geçer. Gödelen elçi de Nebi ve Resul. Haberci. Peygamber farsça bir kelimede. Peyam, peygam, peyham, haber. Peygamber, peygamber, haberci. Nebi karşılar. Nebi Arapça haberdir. Nebi haber alan haber getiren. Resul elçi haberi duyuram. Ne olur? Önder, Serok, Sever olur. ve yani toplumun reisi. Ama Hz. Muhammed'in Serokluğu farklı bir serokluktur. Hem peygamberlerin Nebi ve Resul Serokudur. Hem cinlerin hem en büyük meleklerden bile üstündür. İnsanların da Serokudur. Çünkü Kur'an onun mucizesi. Hiçbir insana, hiçbir Nebi ve Kur'an gibi mucize verilmemiş. Bir örnek vereceğim size. Yüce Allah Kur'an'da ne diyor? Biz Musa'ya dokuz büyük ayet verdik. Ayet, ayet. Yani mucize. Peygamberlerin selok severliğin alameti. İşanı patenti. O, o alma kaldı bitti. Sonra Hazreti Muhammed bütün peygamberlerin ortak mesajını kendilerine peygamberlik selok severlik olarak büyük bir şeref. Bak her peygamberin mucizesi böyle bir dönem içindir. Hazreti Muhammed'in kıyamete kadar bütün peygamberlerin de önderidir. Bakın bütün kitaplarda Tevrat'ta Hazreti Muhammed'in ismi ne olarak geçer? Muhammed. İbranice Muhammed demek. Tevrat'ta Ahyet geçer. İncil'de Ahmet. Kur'an'da saf altıda İncil'de Ahmet geçtiği zikrediliyor. Şuayb Aleyhisselam'ın sayfasında Müşeffef Muhammed. İncil'de Faraklit veya Paraklit. Arapçası Muaz. Türkçesi teselli edici. Zerdüşt'ün kitabında bile Hazır Muhammed'den bahseder. E bugün Apoyozm diyor ki Zerdüşt biz meclisiyiz, biz sosyalistiz. Zerdüşt bizi kurtaracak. Zerdüşt kalksa seni on mu tutuyor ben senin peşine veriyorum. Zerdüşt diyecek ki benim selokum bile Hazır Muhammed'dir. la bütün peygamberler onun yanında şey yok kıyamet günü hiçbir peygamber Allah'ın huzuruna çıkmaya cesaret edemiyor. Sen düşmeyecek. Ben bile cesaret edemiyorum. Sen benim işten okuma, büyük ustama, Hazır Muhammed'e nasıl Arap uşağı dersin? Bir laf atarsınız, Arap Muhammed dersin. Yok onun peygamberliği çelişkilidir. O genelde göre peygamber olmuş dersin. Apoizm söylüyor bunları. Hakikaten de diyor. Hatta Apoizm diyor ki Musevilik ve yani Yahudilik ve Hristiyanlık İslamlar üstünmüş. Bela gafi modern Avrupa şu anki Tevrat Zebul 72 bin tane grama katarsı gördü. Kur'an korunan tek kitaptır. O yüzden Avrupa Müslümanlaşıyor. Aydınları, bilim adamları. Bizim buradaki insanlar para için Hristiyan oluyorlar. Satıyorlar ruhlarını, akıllarını kira veriyorlar. Ruhlarını işgale uğratıyorlar. Kur'an değişmemiş, korunan tek kitaptır. İkiden bilimsel öne göreceğim. 3 tane yeter. Çünkü anlayana sinek saz anlamayana dağızına az. Bugün apoyizm tam bir emperyalizm uşağıdır. 22 de 28 sene ülkeye vallahi billahi tilla uşağılık yapıyor. Kürteyi de cehenneme götürüyor. Ne namus bıraktı ne din bıraktı. Hazır Muhammed tüm insanlığın selok severidir. Bak rengi zenginliktir. Bakın bir iki Kur'an mucizesi söyleyeceğim. Tarihte var. Bize kitabımız Kur'an ne diyor? Kasas. Kasas Arapça kıssanın çoğuludur. Peygamber'e kıssası demek peygamber. yani. 38. ayetinde Firavun Haman'a dedi ki Haman yani onun ustası duvar ustası taşeronu ya Haman bir kule yap Musa'nın ilahını göreyim. Ben Musa'yı yancıya'dan görüyorum dedi Firavun. Yüce kitabımız Kur'an'da geçen Haman Hazreti Musa Firavun döneminde yaşamış. Bütününe baktığınız zaman. Değişmiş devlete ne diyor? Haman bir Babil hükümdarıydı. Hazreti Musa ve Firavun'dan 11 asır yaşamış. değişmiş devlet öyle söylüyor. Neyse Avrupa elini yoğuşluyor. Kur'an'da bir kusur gördük, Kur'an'da bir kusur gördük diye e, peşin hükmü oluyorlar. Şura Mısır'da 1799'a kadar Mısır yazısı okunamıyordu kil altından Hz. Musa Fir An dönemine ait kitabeler buldular. Avrupa dedi ki Tevrat değişmiş, Kur'an korunuyor. Bugün onlar bile Kur'an'ın korunduğunu, değişmediğini ispatlamış. Bizden daha çok yorulda. 1960 yılında Amalyan başkenti Berlin'de. Bütün filolog ve arkeologlar Hazır Muhammed şey Hazır Muhammed dönemindeki Kur'an bugünkü Kur'an aynı Kur'an'dır korunuyor. 6236 ayetiyle birlikte korunuyor. Oryantalistler, müsteşrikler, din düşmanları bile itiraf ediyorlar. Bunlar bir iki üç çıkarmış. Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık? Ne yaptılar mukaddes emaneti? Ha küçük kabazlık. Sefil aynalı dolap. Bir şapka, bir eldiven, bir maymun